Peki bize evlilikle alakalı ne katar fizyonomi?
Şöyle, William Benham bahsediyor. Stanford Üniversitesi El Kütüphanesi'nde El Okuma Kanunları adlı kitabını herkes ulaşabilir, herkes indirebilir. William Benham edebiyatçı, çok meşhur bir edebiyatçı. O bu eseri yazdığında ona ilk başta yükleniyorlar. Ya sen falcı mısın vesaire diyorlar. O şöyle cevap veriyor. Diyor ki bu ilimi, bu bilim dalını anne ve babaya öğrettiğimizde çocuklarımız geçerli mesleği, onlar için geçerli doğru mesleği seçecekler diyor. Ve gençlerimize öğrettiğimizde yanlış evlilik yapmayacaklar ve mutsuzluğun kapısını çalmayacaklar diyor. Mutlu olmanın, doğru eş seçmenin, mizacına ve karakterine uygun eşi seçmenin en birinci yollarından biri de el ve yüz çizgilerinden karakterini tahlil etmek, karşı tarafın da karakterini tahlil etmek, uyumunu, hayata bakış açısını, mutluluğunu bilebilmektir diyor. Şöyle bir nokta var, bunu da ilk başta açıklamadık esasında da. El ve yüz çizgilerinin oluşumu düşünceyle alakalıdır. Yani sen nasıl düşünüyorsun öyle oluyor. Yani Melih'in mesleğiyle ilgili bahsettik. Melih'in esasında biz elinde düşünce yapısını gördük. İnsanlar diyor işte biz zaten kendimizi tanıyoruz. Çoğu insan hangi davranışını, hangi karakteristik özelliğini, hangi arzuları, duyuları, latifeleriyle, güdüleriyle yaptığını bilmiyor. Bir tavır sergiliyor ve o tavrı hangi güdüsüyle yaptığından haberi yok. Öfkeyle mi, şehvetle mi, hırsla mı, hasetle mi, kıskançlıkla mı, nereden geliyor, onun kaynağı ne? Bilmiyor. O yüzden el ve yüzdeki bu konumlanmalar kişinin güdülenmelerinin ve hangi tavrı neden yaptığının en belirgin özelliği. O zaman evlenirken karşı tarafın vartalarını, zaaflarını, sivri yönlerini, törpülemesi gereken, sivriltmesi gereken yönlerini çok rahat görebilir. Hayattan mutlu olabilir mi? Çünkü hayata bakış açısı kişinin mutluluğunu da verir. Küçük şeylerden mutluluğu çıkarabilen bir adam mısın sen? Hemen elinden yüzünden okunabiliyor. O zaman küçük şeylerden mutluluğu çıkartabilen biriyle evlenmek istiyorum diyorsan
O zaman kısaca burada bu ilmi bilen birisine gitmekten ziyade bu ilmi öğrenmemiz lazım.
öğrenmek.
Bak için de bu gerekli bir şey gibi.
Herkes bir ilmin bütün tamamına vakıf olamaz. Yani herkes bunun tamamına vakıf olamayacak. Ama ne olur? Matematiğin nasıl ki en derin konusu nedir?
Yani mesela atıyorum hani trigonometrik fonksiyonlar.
Trigonometriyi herkes bilmez.
Evet, aynen öyle.
Ne bileyim 5 bilinmeyen, 3 bilinmeyen denklem herkes yapamaz.
Kesinlikle, evet.
Ama herkes toplama çıkarmayı, bölmeyi yapar.
3'te 5'i toplamayı, 5'te 3'ü
Topla.
Ya da integral türev herkes alamazken hani
çıkartmayı.
Herkes alamaz.
evet, aynen.
Her şeyini bilmemek onu komple dışlamak değildir.
Bilmiyorum. Kesinlikle.
Matematikten hayatımızın her yerinde
Evet.
Yani tutup da benim bir insanın katil olup olmayacağını falan
yararlanıyoruz.
Evet. Buna mesela gerek yok.
çok da bilmeme gerek yok.
Gerek yok.
Evet.
Ama nedir? Karşı tarafın hayattan çıkarımlarını, bakış açısını, ani öfkelenmeleri var mı? Hastalıkları var mı? Ve anne ve baban en kolayından ya anneciğim biraz daha beslenmene dikkat et, bak tırnaklarında böyle oluşumlar var.
Evet.
Bu senin organlarını yorduğuna işarettir gibi. Herkes bir yerinden tutabilir.
Bir kısmını öğrenebilir. Yani bir şeyi bütün bütün elde edilmeden bütün bütün terk etmek mantıklı olmama kaidesiyle mutlaka insanlar bir ucundan tutabilecektir, öğrenebilecektir. Ha, ihtisas ve derinlik başka konulardır.
Abi bu konuda ihtisas ve derinlikle ilgili sadece şunu demek istiyorum.
Herkes öğrenebilir.
Hani mesela tıp alanında fizyonominin tıp alanına ilgili bilgiler derin bir şekilde verilebilir ama değil mi? Ya da bir avukat savcıya.
Evet.
Hani bu hani ama yani mesela hani seminerlerinde vesaire hani sadece avukatların oluştuğu bir grupta vesaire hani daha derin konulara inilecektir değil mi? Hani yani bu herkese klasik bir fizyonomi yani böyle hani yüzeysel bir ders yani
Tabii, tabii, tabii.
Ya bu okullarda ders niteliğinde bir
daha evet evet
Okulda da gösterir. Yani demek istediğini anladım.
konu.
evet.
Hukukçuların bilmesi gereken o derin meseleleri onlara, tıpçıların bilmesi gereken hastalık ve teşhis tedavilerinde onlara, öbür taraftan çocukların veya anne babaların bilmesi gereken çocuğu yönlendirmek, kendilerini yönlendirmek onlara, yani meslek erbaplarına göre lazım olan verileri o kısma ihtisas ettirilebilir mi?
Meseleler. Evet. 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 Kesinlikle. Evet. Aynen öyle.
Evet, ettirilebilir. Çok da güzel olur. Fizyonomi daha evvelinden ilmi sima, kıyafetname, firase gibi isimler alıyor. Mısır öncesinde, hatta milattan önce dayanıyor. Aristo'nun, Sokrates'in birçok eseri var.
Evet.
Aristo'nun, Sokrates'in eserlerinde insanların el ve yüz çizgilerinden mana çıkardığını, hatta Zopyros'un Sokrates hakkında işte o şehvetperesttir, işte o alkoliktir deyip Sokrates'in ben bunları kendi irademle yeniyorum, hallediyorum dediği fizyonomi çok eski bir ilim.
Evet.
Bu nokta tarihsel olarak buraya yansımamış. Nereye kadar gelmiş? Osmanlı'da bitiyor. 1900'lerde, 1800'ün sonlarında pozitivizmle bitiyor. Yani tamamıyla nedensellik ve sonuç alakası tamamen pozitivist ve naturalist akımla bu tür tecrübe ilimleri ortadan kaldırıyorlar.
Evet.
İnanılırlığı insanların nazarından düşürülüyor ve itekleniyor. İşte gizli bilimler diye. Halbuki gizli, olağanüstü şeyler değil. Yani bir insanın yüzüne ve eline baktığında sende şekere yatkınlık var dediğinde veya sende ani öfke parlamaları oluyor dediğinde, kararsızlık var dediğinde, aa nereden biliyorsun?
Evet. Evet.
Harikulade bir hal gibi zannediliyor.
Evet.
Ama biz bunun tabusunu nasıl kırarız? Hayır, bu bir grafik okuma sanatıdır. Senin burnundaki, gözündeki, kaşındaki işaretin bu karakteristik özelliğine işaret ediyor dememizde bunun esasında gerçekten temelleri olan bir bilim dalı olduğunu anlatmak olacak. İşte bu yüzden tarihsel süreci kadim medeniyetler kullanmış. Sezar çok iyi bir el okuyucusu. Napolyon ve eşi müthiş biliyorlar bu işi. Romalı komutanlar birbirlerine ellerine bakıyorlar ve savaştaki tercihleri elinde iyi işaretler olan, yani bu işe daha kabil olan kimse ona veriyorlar. Bu şekilde etkin kullanmışlar. Osmanlı'da kıyafetnameciler var. Devşirme çocukları aldıklarından tarih derslerinde bahsederler ama devşirme çocukları neye göre seçtiklerinden bahsetmezler. Devşirme çocukları kıyafetnameci, devlet memurları gidiyor, seçiyor.
Alıyor, geliyorlar ve ona göre eğitiyorlar.
Enderun Mektebi'nde. Evet.
Evet, şey yok hani.
En basit
Kimisini Yeniçeri Ocağı'na, kimisini tıp alanında, kimisini evet.
Tabii. Zaman kaybetmiyorum. Yani zaman kaybı yok ya, ben ne okuyacağım? Şimdi 20 yaşına geliyor. Mesela senin akranların var.
Evet.
Çok uzak değil, bizim akranlarımız var. Yani 20 yaşına geliyor, 25 yaşına geliyor, hala ne yapacağını kestiremiyor.
Evet.
Çünkü okulda okuyorsun, evet okula gidiyorsun, çevre yönlendiriyor, aile yönlendiriyor. Ama sen ne istediğini bu gürültü arasında tam çıkaramıyorsun. Veya ben kimim? Bunu yatıramıyorsun ki masaya. O kimliğinle beraber bir meslek seçesin.
Ve bunu izleyen çoğu insan da şunu biliyordur.
En basit.
Tıp alanını kazanıp deli ilk bine ilk yüze girip MF alanında girip 3. sınıfta tıpı bırakıp işletme giden insanlar bile var ülkemizde fazlasıyla.
Bunu. Tabii bu adam çünkü kendini fark ediyor.
Evet ve 4 yılı 5 yılı kayıp oluyor.
Evet.
Yani tam anlamıyla hayata yeniden başlıyor.
Evet, o yüzden ilmi sima yani fizyonomi 1800'lerin sonunda bu saman altı edilmesi, pozitivist akımla kaybolması, olağanüstü gizli ilimler kategorisine atılmasıyla bizden çekilmiş. Ama şu an yüksek lisans tezlerinde, doktora tezlerinde, lisans tezlerinde çokça konu ediliyor. Sportif performansa çok konu ediliyor. İşte şehadet parmağının yüzük parmağına oranı adlı bizde yaklaşık bir düzine tez var. Hala da yapılıyor. Yurt dışında çok büyük araştırmalar var. İngiltere'de yapay zekalar da var. Yani artık insana dair ve insana fayda verecek olan şeylere medeniyet kulak kabartıyor ve göz ardı etmiyor. Neye göre sen bunu hurafe diyorsun? Gel masaya oturalım denmesi gerek. Bu yüzden böyle de bir geçmişi var fizyonominin. Faydası yok olsaydı bu kadar kadim medeniyetler bunu kullanıyor olmazlardı. Bugün de gerçekten büyük devletler bundan yararlanıyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.